Herkese merhabalar. Bugün yeni programımız Yetenek Avcısı'na hoş geldiniz. İlk bölümümüzdeyiz. Hemen bir e, bir kişi bulup ve onun yeteneklerini görelim. Evet, bir kişi, bir beyefendi bulduk. Onun yeteneklerini şimdi göreceğiz. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Yetenekleriniz nelerdir?
Top sektirebilirim.
Görebilir miyiz yeteneklerinizi? Çok yetenekli yeni birine benziyor. Gerçekten çok yetenekli, çok güzel balon sektiriyorsunuz. Tebrik ederim.
Rica ederim.
Evet, hemen bir kişilik daha bulup onun yeteneklerini ölçmeye gidelim. Evet, e, bir kişilik daha bulduk. Hemen bunun yeteneklerine bakalım. Merhaba beyefendi.
Merhaba. Merhaba.
Yetenekleriniz nelerdir?
Ee, burada çok iyi top tutabilirim kaleci olarak.
Hmm, hemen deneyelim bakalım. Yeteneklerini görelim. Hemen şuradan bir vuruş deniyorum. Gerçekten çok iyiydiniz.
Teşekkür ederim.
Evet, bu e, beyefendinin yeteneklerini hepiniz gördünüz. Çok iyi. Görüşmek üzere.